Mesajlarınız gelmeye devam ediyor. İçtenlikle söylüyorum sizlere, ben bir çiftçiyim, artık bu böyle gitmez, sandıkta görüşeceğiz diyor. Instagram'dan göndermiş TC Deniz Taşdemir kullanıcı adıyla bir izleyicimiz. İçtenlikle söylüyorum, kimse porsiyonlarımızı küçültelim önerisinde bulunmasın. Çünkü ete ve süte en çok ihtiyacı olan gelişme çağındaki çocuklardır. Ama hayat pahalılığı ve enflasyon gelişme çağındaki çocukların sağlığını da bozdu diyor. Sinan Sözmen gönderiyor mesajı. İlerleyen dakikalarda gelişme çağındaki çocukların velileriyle görüşeceğiz. Konuğumuz olacak Velider'in başkanı Ömer Bey ve kendisiyle yaklaşan okuldan, okulların eksiklerinden, velilerin taleplerinden, öğrencilerin dertlerinden bahsedeceğiz. Yani varsa bir evladınız okul çağında bekleriz efendim. İlerleyen dakikalarda bu konuda dertler dile gelecek, sorunlar neymiş altı çizilecek. Şimdi ise yine benzer bir konuyla devam ediyoruz. Okul çağındaki gençlerle devam ediyoruz, çocuklar değil de. O gençlerin bu dönemki en büyük sıkıntısı barınma. Onlar üniversite sınavını kazandılar, dirsek çürüttüler, kafa patlattılar, sınava girdiler, az veya çok bir puan aldılar, iyi veya kötü bir tercih yaptılar. Kendi hayalleri doğrultusunda yapamadı çoğu o tercihini. Cüzdan doğrultusunda, anne babanın bütçesi doğrultusunda yapabildi. Nerede uygun fiyatlı kiraya ev bulurum, nerede kendime başımı sokacak bir yurt odası bulurum düşüncesiyle tercihler öncelik sırasına dizildi. Ama gelin görün ki tabii ki yetersiz olduğu için yurtlarımızın sayısı yine de öğrencilerin açıkta kalma gibi bir sorunu bu yıl yine yaşandı ve maalesef her yıl artarak yaşanıyor. Ama tabii bizi yönetenler, özellikle yurt konusundaki sorumlu bakanımız Gençlik ve Spor Bakanı Sayın Kasapoğlu bu yetersizliği kabul eder açıklamalar yapmıyor.
Öğrenci sayısı bu sene 3 milyon 250 bin kişiydi. Vallahi bilemiyorum nasıl olacak yerleşim falan. Yine de çok zor görünüyor her şey yani.
Yurt kapasitemiz 800 binin üstüne çıkmış bulunuyor. Cumhuriyet tarihinin en yüksek kapasitesi.
Sayı olarak öyle olabilir ama öğrenci sayısına orana vurunca pek de öyle olmuyor. Karabük'te okuyorum ben.
Nerede kalıyorsunuz?
Kirada evde kalıyorum.
Hayatlarının en zor sınavını geçseler de daha zoruyla karşılaşıyor İl dışında üniversite kazanan öğrenciler. Barınma sorunu en büyük dert. Gençlik ve Spor Bakanı'na göre yurt kapasitesi Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesinde. Hatta Avrupa'nın bile ilerisinde.
Örgün sistemdeki toplam öğrenci sayısı 3 milyon 800 bin. Yurt kapasitesi ne kadar? 700 bin KYK, 300 bin özel, toplam 1 milyon civarında. Hesap ortada. Türkiye'nin gençlerini açıkta bırakan bir ülke gerçekten olamaz ya.
İspanya öğrenci konaklama talebinin devlet olarak %6'sını, İngiltere %24'ünü, Almanya %11'ini, Fransa %15'ini, Amerika ise %12'sini karşılıyor. Bizim geçtiğimiz yıl yerleştirme oranımız %90'ın üzerinde.
Cumhuriyet kurulduğunda nüfusumuz 17 milyondu. Şimdi 83 milyon. Öğrenci sayısı da ortada. Yurt yapacaksınız. Yurt, yurt, yurt. Başka bir çaresi yok.
Aslında fazlasını değil eğitim hakkını kullanmak istiyor öğrenciler ama şehir dışında üniversite okumak da zor, okutmak da. Çünkü devlet yurtları kısıtlı, özel yurtlar zamlı, kiralarsa çok pahalı.
Şehir dışında okuyorum. 30 bin civarında bir ödeme istediler. Durumu olmayan için devlet yurdu bir şart.
Neden devlet yurdu değil? Yetmiyor mu çocuklara?
Kapasite yeterli değil, biraz da koşullar bence. Biz büyük oğlumuzu da okuttuk. Ben kıyaslıyorum, bu dönem çok zor. Çok zorlayacak yani.
Üniversite kayıtları başladı. KYK yurtlarına başvurularda. Yaşadığı şehrin dışında üniversite kazanan öğrenciler pazar gününe kadar KYK yurtlarına başvuru yapacaklar. Ancak kapasite sınırlı.
Ben öğretmenim. 11.000 TL gibi bir gelirim var. Bakın elimde 10'a yakın yurt broşürü var. 40.000 ila 110.000 TL arasında. En ucuzuna dahi versem aylık 4.000 lira gibi bir rakam yapıyor. Gideri 8.000 lira civarında.
Daha fazla yurt açılması lazım. Arka sokakta bir tane ev var. 4,5 mu 5 mi ne demişti şuradaki bir ev için.
100 öğrenciden 19'una devlet yurt verebiliyor, 81'ine başının çaresine bak diyor. Yurdu arttırmamış. Neden? Cemaatlere gidersiniz beyler. Ne işiniz var devletin yurdunda? TÜRGEV'lerin, TÜGVA'ların, vakıfların, derneklerin yurtları var. Oraya gidin.
Muhalefet de iktidarın yurt politikası öğrencileri tarikat ve vakıf yurtlarına yönlendirme amaçlı diyor. Vakıf yurtlarına giden her öğrenci için devlet destek verirken özel yurtlara, ev kiralarına neden destek verilmiyor diye soruyor.
Yandaş vakıfların yurtlarına öğrenci başına 800 lira verdiğiniz desteklemeyi özel yurtta kalan öğrenci ya da kirada kalan her bir öğrenci için de vermelisiniz.
Evet.
Çok büyük bir barınma sorunu var.
Çok.
Özel yurtların, apartların fiyatları çok yüksek.
Üniversitelerin içinde bu yapılabilir. Üniversitelere yakın yerlerde yapılabilir. Biz bir yıl içinde Türkiye'de yurt sorunu çözmeyi hedefliyoruz. Birer, üçer kişilik odalar.
Gençlik ve Spor Bakanı'na göre yurtlar yeterli ama öğrenciler, veliler dertli. CHP lideri de iktidar değişiminde bir yıl içinde yurt sorununun çözümü sözünü verdi.